Bu coşku, bu onur, bu gururu bizlere yaşatan, bizlere armağan eden, başta Cumhuriyetimizin kurucusu, banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize, bütün şehitlerimizi minnetle yad ediyoruz.
Durmadan seni seviyorum de. Gel tanışalım önce. Ben kısa caddede ama sen eve, ama sen bana usul usul seni seviyorum de.
yirmi dokuz Ekim bizim için en özel bayramlardan biri.
Ve yirmi sekiz Ekim'de başlayan bu güzel Cumhuriyet Bayramı ülkemizin yeni bir doğum günüdür.
Gözyaşları baş umutlar.